Yanlış. Doğan Türkan yanlış. Şimdi bir defa ne diyor? Bana şöyle yazayım buraya. Yazayım, yanlışa göstereyim adam. V1, Vn, V'nin bir tabanı olsun. Basis. Without loss of generality, V1, Vn minus 1 is a basis of W1. Bir defa bu yanlış. Ne demek without loss of generality? Yani şöyle diyebilirsin. Bunun yerine şöyle dersen doğru olur. Let V1 Vn minus 1 be a basis of W1. Complete this to a basis of V by adding Vn. Ve şimdi V1 Vn eksi 1 ve buna Vn ekledik. Bu basis of V and this is a basis of W1, W1. Şimdi devamı yanlış olacak şimdi. Ne diyor? V2 Vn mi diyor?
Evet.
Ya nereden biliyorsun? Hiç öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ancak bilirsen W1 kesim W2'nin kesiminin ne eksik olduğunu bilirsen o zaman belki yapabilir. O zaman bile yani ayrıca doğru değil. Ya W1 W2 eşitse ne olacak peki? O zaman bu dediğin yanlış. O zaman W1 W2 eşitse hem bu bir taban olacak hem de bu bir taban olacak. Mümkün değil.
Bir de sadece n eksi 1 diye bir cevap geldi.
N eksi 1 olmaz. Hayır. Daha küçük olması lazım. Yani 3 boyutlu al mesela. 3 boyutlu al. O zaman ne olacak? N eşittir 3 olsun. W1 bir düzlem olacak. Değil mi? W2 de bir düzlem olacak. Kestikleri zaman kesim boyutu 1 olacak. Eğer W1 ve W2 farklıysa. İki boyutta W1 bir doğru olacak, W2 bir doğru olacak. Kesimi 0 boyutlu olacak. Eğer W1 W2'den farklıysa. Kanıt yanlış.
Aa, tekrar cevap geldi.
Hı.
Genelliği kaybetmeden derken tabanın indislerinin önemi olmadan demek istemiştim.
Ya, o daha da yanlış yani. Yani tabii enisinden bahsetmiyoruz tabii ki. Yani burada ne demek? Yani hangi genelliği bozmuyorsun? Şöyle diyebilirsin. Bu söylediğimi söylersen doğru olur. Önce W1'in bir tabanını al. Sonra bunu tamamla. V'nin tabanına tamamla. Şimdi tamam. W1'in bir tabanı var. Ona bir eleman ekledik. Kabul. Şimdi senin söylediğine geliyor ama senin söylediğin yanlış bir açıklama. Bu doğru. Şimdi diyorsun ki geri kalan diyorsun W2'nin tabanı yapabilirim. Nereden biliyorsun bunu? Bu da hiç öyle bir şey çıkmıyor. Ayrıca yanlış. W1 W2 eşitse eğer hem bu W1'in tabanı hem bu W1'in tabanı olmaz. Bu çünkü W1'in dışında bir vektör.
Yapalım onu. Anlaşılan, yani yapamazsanız eğer zor biraz yapmanız. Yapalım. Bir defa if W1 is equal to W2, then o zaman belli. Dimension of W1 intersection W2 is equal to, zaten bu W1 eşit, is equal to n minus 1 tabii ki. Assume W1 is different from W2. Şimdi W1 var ve W1 ve W2 ile üretilen alt uzay var. Bir de V var. Bunun boyutu n eksi 1. Bunun boyutu n. Bunun için fazla bir yer kalmadı. Bunun boyutu ya n eksi 1 olacak ya n olacak. Şunu göstermedik. Evet. Yani bir defa önce bir lemma istersen. Unuttum onu söylemeyi. Lemma. W, V'nin bir alt uzayı olsun. And assume dimension of W is equal to dimension of V. Then V is equal to W. Bu niye doğru? Buna n diyelim. Yani bir dakika ama n bu da sonlu olsun. Sonsuzsa doğru değil. Yani şey yap. Yani bir tane şey al. V eşittir direkt toplam K'ların direkt toplamı olsun. Doğal sayılar kadar. Sonra bunun boyutu omega. Doğal sayılar kadar. Ondan sonra bir tane de K, ayrıca bir tane bir K daha al. Bir tane K daha al. Boyutu yine omega. Ama bunun içinde yani şu kısım bunun alt, ikisi de boyutu omega ve bunun alt uzayı ve eşit değil tabii. Çünkü bu yok burada. Sonlu olması lazım. Niye? Çünkü W'nin bir tabanını al. W1 Wn be a basis <coughs> of W. Şimdi bunlar lineer bağımsız. Bunu V'nin bir tabanından tamamlayabiliriz.
Ama yeni vektör ekleyemezsin ki çünkü V'nin boyutu ne zaten? Ünlem koyayım buraya. But we cannot add. Sonsuz olsa, bu sonsuz olsa burada bir eleman daha eklesen ne olacak ki? Kardinalitesi değişmiyor ki. Ama sonlu olduğu zaman bir eleman daha ekleyemezsin. Another element because dimension of W is n. Neden büyük değil. Tabii mesela burada bu durumda bir de şey çıkıyor. Dimension of W is less than or equal to dimension of n. Dimension of V. O da çıkıyor çünkü W'nin bir tabanını V'nin bir tabanını genişletebilirsin. Dolayısıyla V'nin taban sayısı azalmaz. Buraya gelelim. Bu ne eksi, bu ne? Bu ne olsa her şey olacak. N eksi 1 olsa ama o zaman W2 W1 içinde olacak. Değil mi? Bunun boyutu n eksi 1 olsa ikisinin de boyutu n eksi 1. Eşit olmak zorundalar. O zaman W2 W1 içinde olacak. Onların da boyutları eşit. İkisi de n eksi 1. Eşit olacaklar. Eşit olmakları durumdaydık. Demek ki bu olmak zorunda. W1 plus W2 V'ye eşit olmak zorunda. Şimdi W1 çarpı W2'den V'ye giden, şuna bakalım. W1, W2 goes to W1 plus W2. Bu homomorfiye bakın. Hadi bu homomorfiye bakın. Çekirdeğine bakın falan falan. Ve gösterin ki, bu sefer gösterin. Kesişimin dimension'ı, W1 ile W2'nin kesişim dimension'ı boyutu n eksi 2 olmak zorunda.
Eğer zamanınız varsa. Hatta 2 yerine, nerede o? 2 yerine 3-4 tane alın. Daha fazla alın falan ne oluyor? Boyut nasıl küçülüyor? N-1 yerine N, K, M al. Ne olabiliyor? Tamam. Bu dersi burada bitirelim. Devam ederiz.